En büyük sebeplerinden bir tanesi de dayı neymiş biliyor musun? Allah'a güven sorunu yaşamalarından. Allah'a tevekkül edemiyoruz. Allah'a tevekkül edemiyoruz yani. Allah ile güven sorunu yaşayınca veremiyoruz olayları. Her şeyin altında kendimiz çözmeye kalkıyoruz. Çözemiyorsun, çözemezsin de. Adam kanser. Bak bir tanesini söyleyeyim. Şurada bir tane ur çıkmış. Bugün hafıza anlatıyor. Ur çıkmış. Ha, hiç kale almamış. Ha, ne alacak yani? İnçamin. Yeni yeni. Bugün söyledim. Ondan sonra adam gidiyor. Bir de hafızla dalga geçiyor. Hafızla dalga geçiyor. Erdin. Ondan sonra şu bu. Ya biraz kaşıntı fazla gitti. Merhem sürdü, takmıyor ki. Biraz da ilerledi ya kaşıntı hala geçiyor. Ya de gideyim madende mühendis. Ha gideyim şuna baktım ya başka bir merhem yok mu ya? Allah hiç kale almıyor. Doktor bir anda afalladı. Beyni sarmış kanser. Sana şöyle bir gösterdi şimdi. Şimdi tam üç ay mı beş dört ay mı içinde adam tak haydi ahiret. İnsan bu kadar aciz. Neyine güveniyor ki? Bir mikrop ya. Hiç tahmin etmediğin zaman, tahmin etmediğin yerden pat diye ecel celladı geliyor. Neyine güveneceksin ki? Siz benden daha iyi biliyorsunuz ya. Yaşlı abilerim var, dayılarım var, benden daha iyi. Bu köyde kimler gelip kimler geçti. Ya sizin de bilmedikleriniz meseledir. Ha işte basit sebeplerle. Yok astımdı, yok bilmem neydi, gidiyor.
Daha gelecekler var değil mi? Bekliyorlar.
Evet, daha gelecek olanlar da var. Bizi boşatacaklar, onlar gelecek. Onlar da boşanacak, onlar gelecek. Dolup boşandı ama bir daha dönüşü yok. Yani bir gelen bir daha gelmiyor. Bitti. Değerlendirdin, değerlendirdin. Değerlendirmedin, bitti. Ha bak, harabe olmuş okul değil. Hepimiz orada okumuştuk. Bitti. Okuyanlar da yok. Artık zamanı geri getiremezsin ki. Olaylar bitmiş. Bitti. O zaman öyle bir gaye olması lazım ki bitmeyen bir şey istemek lazım. Yani burayı yapmıyorsun değil. Arabayı alacaksın, kalbine koymayacaksın, garaja koyacaksın. Parayı kazanacaksın, kalbine değil cebe koyacaksın. O zaman çok güzel. Ama kalbe koydun mu onu taşıyamazsın. Ağır geliyor. Arabayı kalbe koydun mu garaja koymasan sorun oluyor işte. Sorun orada.
Peki ne demek o? Allah yolunda kullanacağız onu. Haramda kullanmayacağız. O zaman kalbe koymadığımızı gösteriyor. Doğru yolda kullanacağız. Allah ne demişse öyle kullan. Bir çamaşır makinesinin bile kataloğu var. Böyle kullanma diyor. Böyle kullan. E kullanmasan zarar olur. E biz öyle yaptık. Dört buçuk kilodan fazla koyma dedik. Koca battaniyeyi koyduk, tamam mı? Battaniyeyi. Battaniye ıslanınca oldu on beş kilo tabii. Battaniye ıslanınca ne olur? Ondan sonra biraz on beş yirmi dakika sonra motor şöyle yapıyor. Ha, çamaşır makinesi. E şimdi bu kalbe de ağır şey koydun mu çeviremiyor. Var ya marş. Sağlam akıyor. Basıyor. Orta seviyeli akü araba marşını basarken alıyor ama bitmiş ama marş çevirmiyor. Kıt kıt. Aynı bu örnek gibi. O ma şeyde aküde maksat kalp. Sağlam bir kalpse şöyle marşı basar. Ananana namaz diye basıyor. Dokunur dokunmaz namaz diye basıyor. Orta seviyeli bir akü namaz namaz kaptı ama ha işte zor. Biraz eğer ceyran var ama çevirmeyecek kadar no, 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 no yapınca çevrilmiyor. Çevrilmeyince sorun yaşıyoruz. Tamam. Ne yapıyoruz? Ç- bitmedi çağrı. Mevam şaramt. İtiyoruz arabayı. Vurduruyoruz. E tamam da her zaman yokuşta bırakamazsın ki İstanbul gibi bir yerde park ettin. Nasıl iteceksin hadi nomşarışı yap bakalım. Gitmiyor işte. Dertler karşısında nomşarışı olmuyor. Akün olması lazım. Abi bitmiyor mu? Bitiyor tabii. Akü bitiyor, şarj edeceğiz. Neyle şarj edeceğiz? Ceddüdü imanikum bila la ilahe illallah. İmanınızı tazeleyin diyor Peygamber Aleyhisselam. Tazeleyince o zaman şarj oluyor. An diye kapıyor. O zaman da rahat ediyoruz. Ne işe yarıyor şu? Sırtına yüklenen bela, musibetler, dertler, kanserler, çoluk çocuk. Yani ha, altından kalkamadığın hadiseler var. Köyünde ceyran ediyor, akrabanda ceyran ediyor, sende oluyor, anne babanda oluyor, çocukta oluyor, hanımda oluyor. Bir sürü şeyler var. Buna tahammül gücümüz olmuyor. Ona tahammül edecek ancak iman ve amel. Onlara tahammül gücü bize veren iman ve amel. Ondan sonra kalktı. Ay şimdi ne yapacaksın? Deliliğe vuracaksın. Horon, horon oynuyor. Bak, ne yapacak? Başka çaren yok. Acayip bir şey ya. Altından kalkamazsın.
Tek başına da zor.
Bak ayağını yükselin bak. Şimdi hayal et de bizim. Şu şu organların gitti. Aklın yerinde. Hadi olayın altına girdi çöz ha.
Nasıl tahammül edeceksin? Dünya ağlıyor. Ahirette ağlıyor. Hani dünyada bir şey olur. Felçim bilmem ne olur, kafam koptu, şu koptu ama elhamdülillah Allah için olmuştur. Hak yolunda olmuştur. Namazım, niyazım, orucum. Yani bir güvendim. Bir şeyin var yani, bir davan var. Davanın peşine koy. O da yoksa nereden güven alıp dayanacaksın? Hadi dayana. Hadi dayana. Dayanamazsın. Olay bittikten sonra da ben dayanma enerjisi alacağım desen de olmuyor. Onun için bizim bu memleketlerde eskilerin bir sözü vardı. Yağ, şey, iyi havalarda ağacın altını pisleme ki yağmurlu günde sana lazım olur. Nohlapsulara falan gidiliyordu ya, suminatlara. Eskide yol yoktu, yaya gidiliyordu. Onun için ecdat dedi ki güzel havalarda ağacın altını pisleme ki yağmurlu günde hani sana lazım olacak. Yani bu, bu güzel gününün de bir de bahar, kışı var yani. Allah ile aran iyi olması lazım. Yoksa tahammül edemezsin. Amel ve imanı artırmak lazım. O da senin için ya. Yoksa olay oldu mu her şey gitmiş.